Onunla e, hani bir sohbet, bizim devamlı yapmış olduğumuz sohbetleri sizle de paylaşmak istedik. Şimdi Abdurrahman abinin e, bir iddiası var. Bunu anlatmamız lazım. Diyor ki yani ben aşıya karşıyım. Maskenin de diyor ki ben maske, bu bir görüştür. Biz de kayıt dışında farklı görüşleri e, masaya yatırmak istiyoruz. Abi niye aşıya karşısın?
<laughs> Ah, benim daha önce, yani bundan dört yıl önce yazdığım yazı ki bu iki bin yılında bana gelen bilgileri de ben paylaşmıştım.
Evet.
Ee, orada e, bu mikrobun laboratuvarda üretildiğine dair. Ben bunun tarihiyle ta H bir N bire kadar İspanyol gribi dedikleri grip, bunun elektromanyetik alanda etkileşimi falan üzerinde de araştırmalar yaptım. Ee, ve birçok akademisyenle de konuştum bunu. Yani hem geçmiş yıllarda konuştum böyle bir iddia var diye. Hem daha sonra bizim kendi bilim kurulumuz da var hala. Belki internette de birçok profesör arkadaş bize açık bir şekilde destek veriyor. Bu mikrop dedik Covid, e, Almanya'dan İngiltere'ye giden adamlar tarafından önce İngiltere'de e, üzerinde çalışılan, daha sonra Amerika'da H bir N bir şasisi üzerine SARS, MERS, kuş gribi, domuz gribi şeklinde geliştirilen ve özellikle e, iki H bir N bir grubundan bir de AIDS grubundan alınan bir gende laboratuvarda üretilen bir mikrobun Çin'de ortaya çıkartılması hadisesi var. Bu iş Amerika üzerinden geçiş yapıyor. Bu planlı bir senaryo. Ben bu bilgiye çok önceden sahiptim. Tabii bunları gidip benim inceleyip belgelendirecek halim yok. Daha sonraki gelişmeleri takip ettiğimde bunlar bana verilen bilgilerin gerçek olduğunu gösteriyor. Wuhan'daki laboratuvar, laboratuvarın yöneticileri, oradaki çalışanlarla ilgili birçok kaynaktan bizim beş G virüs news nokta com sitesi birçok ülkede bir network'ümüz var ve burada kendi aramızda bilgi paylaşımı yapıyoruz. Buradaki e, kurgulanan mikrobun e, birinci etabı dünyada bir harita çıkartılıyor Covid üzerinden. Önce şunu söyleyeyim, bu Covid dedikleri mikrobun izolesi yapılmamıştır. İzole edilmeyen bir mikroba ne ilaç ne de aşı üretebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, bu mikrobun semptomlarını ya da var olup olmadığını görmek için kullandığınız P C R te- testi bu mikroptan önce üretilmiştir. Bu senaryonun bir parçası olarak ve bu konu bir takım ülkelerde dava konusu da yapılmıştır ve bu projede çalışan kişiler de bunları açıklamışlardır. Dolayısıyla sizin izole etmediğiniz, izole etseniz o mikrobu e, analiz ettiğinizde onun bir laboratuvar ürünü mü yoksa biyolojik bir e, olay mı olduğunu görürsünüz. Onun sonuçta bir korona grubundan virüs olduğunu, bir grip olduğunu görürsünüz. Ve bunun nelerle etkileşim içinde, işte beş G ile etkileşim içinde olup olmadığını da biz bunu laboratuvarlarda test edebiliriz. Onun için mikrop yok ortada ve sürekli mutasyona uğradığı e, iddiaları ortalıkta dolaşıyor. Bu mikrobu ortalığa salarak hükümetler, medya, akademi, bürokrasi ve sermayenin böyle bir olay karşısındaki refleksleri de ölçümleniyor. Ve bunlar manipüle de ediliyor. Bütün insanlık eve hapsediliyor. Yargısız bir infazla. Biz evdeyken uzay işgal ediliyor bir yandan da. Transhumanizm tartışmaları, bu biz bilim adamları diyoruz. Bu bilim adamların hiçbirisi Great Reset'ten söz ettiği yok. Yani böyle bir olay onların gündeminde yok. Transhumanizm de bunların gündeminde yok. beş G'ye ilişkin e, bakın herkes kendi önünde Dünya Sağlık Örgütü ve F D A'nın, Amerikan Gıda Sağlık Örgütü'nün e, önüne koyduğu raporları okuyorlar.
Tıp adamlarından bahsediyorsunuz. Evet.
Ve zaten bir şey de söyledikleri yok. Maske, mesafe, evden çıkma diyor tabii önce bir. Maske, mesafe, musluk.
Evet.
Başka? Başka bir şey yok. Yani bir yıldır söyleyip durdukları bu. Bu mikrop daha birinci mikrop. Bunun haritalanmasından sonra her topluma karşı ayrı mikroplar geliştirilebilir.
Mutasyonlar.
Mutasyonların dışında bu bir haritalama.
Evet. Ama mutasyonlar gelişmiş gibi de yapabilirler mi?
O da mümkün, o da mümkün ama e, bu senaryo önce bir harita çıkartıyor.
Tabii.
Sosyopolitik harita da çıkartıyor, genom haritası da çıkartıyor. Genetik grupların reaksiyonları da ölçümlenebiliyor. Çeşitli ilaçlar bakın, e, m R N A da kullanılıyor. İşte Çin'deki Sinovac'ı da kullanıyorsunuz. Bunların hepsinin farklı toplumlardaki reaksiyonları da ölçümleniyor. Bundan sonra bakın m R N A'yı yarın e, gıda üzerinden de insanlığa e, dağıtabilirsiniz. Paketlenmiş gıdalar bu anlamda m R N A e, aslında birçok ilaç ve aşının yerine ikame edilebilir. Orada R N A e, taşıyıcı bir e, organ. M mesaj.
Oraya kalbi kilitle dersen kalbi kilitler. Covid tanımını yaparsan buna karşı antikor üret dersen o antikoru üretir. Ya da başka bir şeye de başka bir antikor da ürettirebilirsiniz. Bu bir kompozisyon, kombine bir çalışma. Şimdi bunların hepsi test ediliyor. Burada çok daha önemli bir şey. Hem Covid yerleştiği birkaç yer var. Akdeniz var, yumurtalar, sperm var, beyin zarına yerleşebiliyor. O ve kişilerde eğer baskın bir hastalık varsa, şeker hastalığı, Alzheimer, kanser, onun da birleştiği zaman ölümcül de olabiliyor. Dikkat ederseniz gripten ölen falan yok artık. Zatürreden ölen yok. İnsanlar hapşurmaya korkuyor zaten. Yani nezle bile olmuyor insanlar. Burnunun aktığını bile, mendil kullanmak bile toplumda bir öce hal. Ağzını burnunu kapatmışsın zaten. Buradan sıcak havayı göze gönderiyorsun. Gözde kuruma oluyor. Yarın çok ciddi göz problemleri yaşayacak. Göz...
Ben çok büyük problem yaşıyorum mesela.
Tabii bur- burun yani astımlar ölüme gönderiyorsunuz. Yani bu maskeyle. Bunu hangi akılla dayatabilirler? Bakın sonuçta bu aşı da kısırlaştırıcı etkiye sahip. Bana önceden gelen bilgiler bu yöndeydi. Biz mikrobu tanımlamadığımız için aşının da daha Çin'de kabul edilmeden biz kendimizi kobay yerine koyduk ve şimdi elli milyon adet daha getiriliyormuş. E bir yandan mutasyona uğruyorsun, bir yandan işi bitmiş artık toplumsal
Burada şimdi grip aşıları tabii hani Covid'den önce.
zaten tartışmalı bir konu.
Evet.
Aşı tartışmalı. Amerika'da da bunun lobisi var. Aşının e, sağlıklı bir, do- doğru bir çözüm olmadığına ilişkin çok özel, dar anlamda kullanılabilir.
Tam tersi etkisi, aşının kurtarıcı etkisi de var ama burada.
A- aşının bakın başka alternatiflerle çözülemediği noktada sınırlı olarak kullanabilirsiniz.
Yani
Yoksa bu aşıyı bir çözüm diye bütün radikal çözümler ve toptan çözen sistemler bir şeyi yaparken başka bir şeyi bozar. Bu da aynı şekilde bakın size grip olmaktan önleyebilir ama sizi kısırlaştırabilir. Ee, bunun eğer diğer...
ama siz bunun arkasında aşının kendisinden değil, bu bilinçli yapılıyor diyorsunuz.
Evet, başlangıçta ben zaten mikrobun da böyle bir bilinçli hadise oldu ve e, bu mikrobun çok hızlı bir şekilde hiçbir insanlarla ilişkisi olmayan Amazon kabilelerinde ortaya çıkması hadisesine gelince e, bunun mesela e, R F dalgaları radar bölgelerinde akciğerde salgıya yol açtı.
Evet. R F dalgalarını biraz açar mısınız? Nedir abi?
Radyo frekans dalgaları, yani bunu silaha da dönüştürebilirsiniz.
Bilmeyen için. Evet.
Bununla insanlara buraya ben bir cihaz koyup size R F dalga, beyniniz, beyin hücrelerinizi buharlaştırabilirim de yani ve bu, düşüp bayılabilirsiniz de işte bu biliyorsunuz en son
R F dalgası yok. Evet. Evet. Sizin çok ilginç bir R F dalgası deyince bir e, bize yirmi yediyi verir misiniz arkadaşlar?
yani hatırlarsanız Çin'le Hindistan arasındaki sınır bölgesinde R F kullanıldı.
Radyo frekans e, kullanıldı.
Evet. Evet, sizin ünlü karikatürünüz Uykusuz dergisi bunu kapak yapmıştı.
Aha, bu tarih neydi? iki bin on yedi.
Evet.
iki bin on yedide e, Türkiye'de ilk defa R F e, jeneratöründen bahsediyorum. Ben e, bu sistemin nasıl çalıştığını ve neler yapabileceğini biliyorum. Daha Türkiye'de bu konu hiç konuşulmazken ben sistemi gördüm de. Türkiye daha sonra TÜBİTAK'ta da bir takım çalışmalar yapıldı. Yani Türkiye şu anda R F'i biliyor. Ama o zaman e, işte tabii bu zaten radyo dalgaları fırlatıyor.
Tabii tabii.
E, saniyede üç yüz bin kilometre hızla gidiyor. Ben de diyorum ki bakın yeni namlusu falan yok. Siz enerji paketi gönderiyorsunuz. Gemileri, uçakları havada. İsterseniz Starlink'leri de e, bu İHA'ları falan da böyle bir sistem geliyor diyorum.
İndirebiliyorsunuz. Evet. Düşürebilirsiniz.
E, Dilipak bir salladı diyorlar. Saniyede üç yüz bin kilometre, e, saniyede bin iki yüz tane de e, dalga gönderebilirsiniz. Paketi enerji gönderebilirsiniz. İşte yani e, kendileri bilmiyorlar.
Tabii bunlar şöyle şöyle bir kabaca e, ben sınır güvenlik konferansında microwave diye anlattığım bir sistemden bahsediyorum.
Hı hı.
Yani aslında sizin bir tankınız var. Müthiş paralara yaptırdınız yani. X milyar dolara bile mal olabilir bu tank. Ee, hani teknolojisini geliştirdiniz.